Çeşmeye Palermo'lular Utanç Çeşmesi diyorlarmış. Çünkü affedersiniz bütün heykellerde dal meydanda. Tam bir serserilik şehri. Türkiye ile benzer yanları da var. Yani bir gürültü, kaos. Baksana nasıl basıyor adam motora. Evet, yorucu. Gözlerim böyle fıldır fıldır şu an kokoreç arıyor. Bulursam yiyeceğim. Bakalım bizimkinden daha mı lezzetli, ne kadar farklı tadacağız. Farklı şeyler yemeyi çok seviyorum ya. Mürekkep balığı bir daha nerede göreceğim? Gelmişken deneyeceksin. Bana afiyet olsun. Palermo on numara beş yıldız bir şehirmiş. Bana verdikleri için buradan Palermo'ya <laughs> çok teşekkür ediyorum. Merhaba sevgili YouTube. Palermo'dayım. Sicilya'nın başkenti ve en büyük kenti. Şu anda Sicilya gezimin yedinci günü sanırım bugün ve yorgunluk had safhaya ulaşmış durumda. Bayağı bir efor sarf ettim ama hala gezecek görecek yerlerimiz var. Palermo'da da bir buçuk gün geçireceğim. Çok güzel olduğunu tahmin ediyorum. İtalya zaten cennet vatan. Beni bugüne kadar hayal kırıklığına uğratan hiçbir yeri olmadı. Burasının da güzel olduğuna eminim. Şimdi yaklaşık bir buçuk gün boyunca buraları gezmeye başlayacağım. Hatta direkt Teatro Massimo'dan başlayalım. Godfather üç filminin önemli sahnelerinin çekildiği yerlerden birisi. Akabinde şöyle yemeli içmeli bir atraksiyona girişeceğim. Çünkü karnım çok aç. Sabahtan beri bir şey yemedim. Kahvaltıyla duruyorum. Balık pazarına gideceğim. Ondan sonra bakalım yol bizi <laughs> nereye götürecek ben de bilmiyorum. Gezmeye başlıyoruz.
Non più avrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo. Narcisetto,
Tiyatronun önünden böyle düz devam ediyorum. Trafiğe kapalı bir cadde var. Şu adamı geçmem gerekiyor. Önümde biri böyle yürüyünce sinir oluyorum. <laughs> Birazcık hızlı. Güzel tatlı evler, altlarında restoranlar vesaire. Bakalım şu yolun sonu bizi nereye götürecek? Ben de göreceğim.
quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color. Non più avrai quei pennacchini, quel cappello
Aslında yanlış saatte geldim buraya. Yani ya sabah çok erken saatte gelmek gerekiyor ya da gece gelmek gerekiyor. Şimdi insanlar yavaş yavaş yemek yemeye falan başlamışlar. Ama muhtemelen burası akşam saatlerinde tıklım tıklım olur. Adım atılacak yer olmaz. Zaten daracık bir sokaktayım şu anda. Yarın sabah da ben buraya bir gelirim tekrar. Hostelime yakın yer çünkü. Ama şu an bir böyle atıştırmalık bir şeyler yemem gerekiyor.
delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Fra guerrieri po' farbacco, gran mustacchi stretto sacco,
Mürekkep balığını ve birayı götürdükten sonra şimdi sahile doğru bir yürüyüş yapayım istedim. Sahilde şu arkamdaki duvarda gördüğünüz iki tane önemli şahıs, Palermo halkı için oldukça önemli iki insanmış. Paolo Borsellino ve Giovanni Falcone. Bunlar vakti zamanında seksenli yıllarda Sicilya'daki mafyaya karşı çok büyük savaş göstermiş ve başarılı olmuş. Mafyaya ciddi anlamda darbe vurmuş iki tane insanmış ve doksan iki yılında bir suikast sonucu öldürülmüşler. Palermo halkı da onların arasına böyle bir mural yapmış ve bugün hala çok saygı duyulan iki insan olduğu söyleniyor, yazılıyor, çiziliyor.
Sicilya deyince akla uzun süre tabii mafya kavramı gelirdi hep. Hala da öyle yani, bakarsınız ben de aklıma ilk gelen şeylerden biri mafya ama gel gör ki Sicilya halkı bundan çok rahatsızmış. Artık mafya silindi, gitti, bitti, tozu bile kalmadı. Bizi bununla anmayın diyorlarmış. Öyle yapalım ama yani ortada tabii bir algı da var yani. Şimdi başta mafya filmleri olmak üzere, Godfather başta olmak üzere. Ne filmdi ya? Yani Catania'da bir gün daha vaktim olsaydı o Godfather'ın çekildiği köye gitmek isterdim. Hani Michael Corleone katil olduktan sonra Sicilya'ya gidiyor ya, işte evleniyor orada. Sonra kız öldürülüyor vesaire böyle bulunuyor. Orada çekilen sahnelerin olduğu köy, Savoca köyü. Bayağı böyle şey bir tepenin üstünde, çok ücra bir yerde. Ulaşımı da çok zormuş. Ama hala o yerler duruyor. Yani o kilise, işte o yol, oranın ağasıyla konuştuğu bir tane bar var. Bar Vitelli gibi. Sanırım Bar Vitelli adı. Hepsi duruyormuş onların. Ziyaret ediliyormuş. Yani isterdim oraya gitmek. Fakat gel gör ki o kadar fazla vaktim yok maalesef. Bir gün daha vaktim olsaydı giderdim gerçekten. Çok konuştum, çok uzattım bu konuyu. Sahil çok güzel bu arada. Gerçekten şu an böyle sakin sakin yürüyorum. Hakikaten Palermo'nun sahil kısmısı <laughs> bayağı güzelmiş. Sevdim.
Gloria militar, alla gloria militar.
Günaydın. Hazır kimse yokken odamı da çekeyim şöyle bir. Çünkü birileri varken ayıp oluyor, çekilmiyor yani. Şurası benim yatağım. Şöyle bir dolap var işte, ufak ıvır zıvır koyuyorum. Bir tane kasa var. Acaba dedim o kasaya pasaportumu falan koysam mı? Sonra dedim vazgeç, bırak. <laughs> Sen bu işleri unutursun kesin onu. <laughs> Kendimi biliyorum çünkü. Bir de şöyle manzaraya bakalım yalandan. Manzara falan yok aslında. Yani odam genel olarak böyle. Catania'da kaldığım hostele göre burası aslında bayağı konforlu ve lüks bir hostel. Ama öyle bir hostel vibe'ı yok. Yani baktığımda soğuk bir yer. İşte odaya girerken böyle altı haneli şifreye gir, onu hatırla, aşağıda bir güvenlik, mutfağı yok. Yani mutfak var da kendin bir şey hazırlayamıyorsun. İşte söylüyorsun, onlar ücret karşılığı hazırlayıp veriyor sana falan böyle. Hani lüks konforlu ama hostel deyince böyle ne bileyim o bir ayak kokusunu böyle alacaksın hostelde. Bir odada on kişi yatacaksın <laughs> falan. Burada koca odada işte dün gece iki kişi yattık sadece. Bir, bir çocuk daha vardı. Ne bileyim gece böyle başkasının horlamasından uyuyamayacaksın falan. Hostel budur yani. Burası böyle otelle hostel karışımı bir şey ama konforlu mu? Konforlu şimdi eyvallah, hiçbir şey yok. Yatağı çok rahat, temizlik açısından hiçbir sorun yok. Mesela o Catania'daki hostelin yatağı sanki böyle dev bir çorba kaşığının içinde uyudum anasını satayım dört gün boyunca. Kaşığa yatak yorgan sermişler. <laughs> Yani öyle göçük bir yatak ben <laughs> hayatımda görmedim. Ama bir sıcaklığı vardı şimdi. Eyvallah. Burasında öyle bir şey yok ama baktığında konforlu. İyi bir hostel olduğunu söyleyebilirim ama böyle bir hostel vibe'ı yok yani.
Yine çok yemek yedim ya. Ben açık büfe bulunca kendimi tutamıyorum bir şekilde. Üstüne bir de aktive yedim. <laughs> Dedim bu kadar bir sürü şey yedim. Birazcık da bağırsaklarımı düzelteyim, düzene sokayım. Onu da götürdüm. Bir de üstüne bugün Palermo'da yiyeceğim şeylerin listesini yaptım. Yani dışarıda da çok şey yiyeceğim. <laughs> Listemde olan bir sürü şey var. Nasıl kaldıracak midem bilmiyorum bakalım. Neyse. Yarasın ya ama. Zaten yürüyorum bir ton. Dün kim bilir kaç kilometre yürümüşümdür. O yürüdüklerim bunları yakıyordur diye düşünüyorum yani. Palermo'yu gezmeye asıl bugün başlıyorum. Dün birazcık yorgundum. Hava kapalıydı, tatsızdı böyle. Sahil bölgesinde birazcık dolandım ama asıl gezilecek yerleri bugün böyle sırasıyla başlayıp geziyorum. Şu anda da bir numaralı yerdeyim. Piazza Pretoria burası. Yani Palermo'ya geldiğinizde görecek ilk yer burası. Şu arkamdaki çeşmeye Palermo'lular Utanç Çeşmesi diyorlarmış. Neden öyle diyorlar? Çünkü affedersiniz bütün heykellerde dal meydanda. Bu heykeller aslında bin altı yüzlü yıllarda Floransa'da inşa edilmiş fakat daha sonra Palermo'ya taşınmış. Palermo halkı da muhafazakar bir halk olarak tabii bunları gördüğünde bu ne la demişler ve burası artık utanç heykeli olarak, utanç çeşmesi olarak anılmaya başlamış. Şöyle bir görelim bakalım, anlayacaksınız ne demek istediğimi. Katedralin önünde şöyle görüyorsunuz at arabaları bulunuyor. Yani artık yıl olmuş iki bin yirmi dört, hala bu devirde at arabasının turistik bir öğe olarak kullanılması, bundan para kazanılması bana saçma geliyor. Yani Avrupa birçok şeyi yasaklarken, böyle saçma sapan birçok şeyi işte insani sebeplerle yasaklarken böyle at arabalarına hala izin verilmesi bilmiyorum, bana birazcık tuhaf geliyor.
Tavana bakar mısınız? Oha! Gerçekten muazzam bir işleme. Dantel gibi, oya gibi yani hakikaten işlemişler ya bütün tavanı. Gerçekten çok güzel. Tavanın diğer kısmını çekerken biraz anlatayım. Kiliseye giriş ücretli arkadaşlar. üç euro, beş euro ve on euro şeklinde üç tane ücret var. üç euro olan normal düz kilise ziyareti şu an yaptığım gibi. beş eurolukta başka bir oda daha varmış. Oraya giriyorsunuz. on euroya da kilisenin tepesine çıkarak Palermo'yu tepeden izleyebiliyorsunuz. Aslında güzel olabilir. Palermo deniz kenarında kurulu bir şehir olduğu için manzara da fena değildir. Ama şu tavandaki işlemelere gerçekten acayip derecede hayran oldum ya. Büyülendim yani. Büyü iyi bir şey değil arkadaşlar. Büyüden büyücüden uzak durun. <laughs> Ne alakası var şimdi? beş euroluk bilete bu odaya giriş de dahil. Şimdi bu odaya girişi neden öyle ayrı bir ücrete tabi tutmuşlar bilemiyorum. Bana göre çok bir anlam ifade etmiyor açıkçası. Normal kilise ama illaki bir anlamı vardır. Yani dini olarak muhakkak bir anlamı vardır ki buraya böyle ayrı bir önem vermişler. Şöyle bir takım heykeller var. Birçok böyle büyük meşhur dev kilisenin tavanında, kubbelerinde böyle işlemeler, kabartmalar var. Hepsi çok güzel ama benim aklım almıyor. Yani bunu vakti zamanında şunları nasıl yapmışlar? Şu an yapılamaz, imkanı yok. Gerçekten muazzam.
Come notte mi ha passato del bestia che te conosci. Quiere me, quiere, quiere me a la locura.
Katedralin önündeki ve onu çevreleyen böyle küçük bir çember yapmışlar. Dört tane binanın çevresindeki heykellere acayip yükseldim. <laughs> Gerçekten çok güzel, çok etkileyici. Şöyle üç yüz altmış derecede çekeyim etrafını. Böyle buradan şu an ayrılmak bile istemiyorum ama tabii daha gezecek yerler var Palermo'da. Dolayısıyla devam.
Sıra sıra dizmişler bu magnetleri. <laughs> Tövbe tövbe. Ne alaka şimdi bilemedim ama. Satıyorlar böyle. Hemen bir arancini götürelim şurada. Hiç vakit kaybetmeden. Acil arancini. Hemen hemen hemen. Üstüne hemen bir kanolu. Şöyle bir ağzımız datlansın. Avrupa'da sokak kedisi ve sokak köpeği gördüğüm ilk yer Sicilya oldu. Catania'da da görmüştüm. Yani böyle Avrupa'nın kalburüstü ülkelerine bakıyorsun lan. Pis, çok pis bakıyor şu an bana. <laughs> Tipe bak. <laughs> Salak. Şu olay bayağı işlevsel ya. Çok faydalı. Yani Puglia bölgesinde de görmüştüm birçok şehirde. Burada da var. Böyle kapalı bir alan içinde işte her türlü ıvır zıvır meşrubattı, içecekti, yiyecekti birçok şey var. Yani yazın burası böyle elli derece olduğu için hani böyle alanlarda hem sığınıyorsun hem içebiliyorsun. Ki ilk defa burada <laughs> çamaşır yıkama alanı da gördüm. Sokağın ortasında ilk defa görüyorum. Şunlar da şöyle üç tane yıkıyorsun. Üsttekiler de kurutma, yani sigara satılan <laughs> gördüm. Alkol satılan <laughs> gördüm de çamaşır yıkananı ilk defa görüyorum şu an. Ama baktığımda oldukça faydalı bir olay yani. Gerçekten güzel. Kanolo'yu yedik, susattı bayağı. Suyumuzu da içelim artık. Hava da bayağı sıcak şu an. Ekim ayındayız ama ona rağmen bayağı sıcak. Su içirin, içirin. H iki O. Sağlık için birebir. Şimdi geldim Palermo Katedrali'ne. Yani şu arkamdaki ihtişama bir bakar mısınız? Az önce o meydandaki katedral de gerçekten çok güzeldi, çok ihtişamlıydı ama burası başka yani, bambaşka. Aga bu nasıl bir şey ya? Gerçekten oha yani. Bu insan işi olamaz bu katedral. Hakikaten acayipmiş.
Katedralin dışı muazzam. Gerçekten insan işi değil. Öyle böyle değil. Ama içine baktığımda içi de çok güzel bu arada. Yani çok güzel heykeller var, çok güzel resimler var. Ama az önceki o meydandaki katedralin içi beni daha çok etkilemişti. Çünkü orası böyle bir loş, daha böyle bir dini yapının içinde olduğunu, o atmosferi hissediyorsun. Burası çok aydınlık. Ondan dolayı mı bilemiyorum. Böyle çok böyle diğer kilise kadar etkilemedi beni. Ee, ama dışı gerçekten çok acayip. Çok çok güzel yani. İnsan işi değil. Şehir merkezinde gerçekten çok fazla tarihi kilise var ve hepsi de birbirinden güzel. Yani adamlar hakkını vermişler gerçekten, onu söyleyeyim. Fakat hepsinin girişi de ücretli. Yani Roma'da bile bütün kiliseler ücretsizken burada her birine üç euro, beş euro, altı euro neyse. Yani ben hepsine bunların bir beş euro verecek olsam aç kalırım. <laughs> Dolayısıyla artık o hakkımı bir kere kullandım. Diğerlerini şöyle bir dışarıdan göreyim istiyorum. Ama gerçekten çok güzel yapılar. Yani adamlar yapmışlar gerçekten.
Più tu i tuoi baci non cerco, a te non penso, pugno l'altro ideal, non t'amo più.
Bu arkamdaki de öyleymiş mesela. Baktım şimdi iki buçuk euro diyor. Hani bir şey değil normalde iki buçuk euro. Verilmeyecek bir para değil ama hani o parayla ne bileyim karnımı doyururum. Bir tiramisu yedim şimdi dört euroya. Bir kanola yerim, bir, bir şey yerim yani. Daha faydalı olur <laughs> benim için. Her kiliseye de öyle para verilmez şimdi. Kusura bakmasınlar. Valla Palermo'yu ben genel olarak çok beğendim. Yani tarihi dokusu eyvallah çok güzel, kiliseleri, sokakları, heykelleri vesaire ama onun dışında böyle bir sıcaklığı, bir yakınlığı da var. Mesela o vibe'ı ben Napoli'de almıştım. Burası da aynen oraya çok benziyor. Böyle bir tam bir itlik serserilik şehri. Bir bağırış çağırış mesela şu an sokakta çocuklar bağıra bağıra top oynuyor. Dayı orada açmış müziği, bir yandan müzik duyuyorsunuzdur belki. Whitney Houston çalıyor. And I diye. Yani öyle bir yakınlık, bir sıcaklık gerçekten var. Türkiye ile benzer yanları da var. Ne bileyim, yaya geçidinde burada kimse yol vermiyor sana. Normalde Avrupa'da yaya geçidinde biz dururuz, onlar durur. Böyle onlar bize bakar, niye acaba mal duruyor <laughs> diye. Burada öyle bir şey yok, sen bekliyorsun arabalar <laughs> geçsin diye. Ya da kornaya abanıyor. Dün mesela birazcık iki damla yağmur yağdı. Herkes böyle dağıt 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 kornaya abanıyor. Sanki şey var mı? Yani bir gürültü, kaos. Her yerden böyle motorlar çıkıyor, üstüne biniyor vesaire. Tam yorucu, eyvallah. Her zaman çekilmez. Ama baktığında da bir sıcaklık, bir yakınlık hissediyorsun yani. Şu an şu an söylediklerimin bile belki yarısı geliyordur size. Baksana nasıl basıyor adam motora. Evet, yorucu. Orası kesin ama güzel. Etnik olarak da çok fazla Afrikalı İtalyan gördüm. Yani zenci insan sayısı gerçekten çok fazla. E tabii coğrafi olarak çok yakın Afrika'ya. Yani denize gir, <laughs> iki kulaç at Afrika'dasın. <laughs> Abart tabii, daha yok artık. Ama yani hani coğrafi yakınlığın etkisiyle Afrika kökenli insan sayısı gerçekten çok fazla burada. Evet, buralar birazcık sakat yerler. Bir tane meşhur pazar varmış. Daha doğrusu şu an o pazarın içindeyim tabii de. Tabii bu saatte pazar mazar kalmadığı için e, öyle gelmişken bir çekeyim istedim. Sakat yerler. <laughs> Yani bizim İstanbul'un Tahtakale'sine falan <laughs> benziyor genel olarak. Ama baktığınızda da eğlenceli mi? Eğlenceli yani. O kaosu ben seviyorum ya. Her yer böyle ne bileyim işte Viyana gibi, Brüksel gibi, Stockholm gibi sosyetik olmayacak. Böyle yerleri de görmek gerekiyor. Dün gündüz geldiğim Teatro Massimo'nun önündeyim. Yani özellikle gelmedim ama yolum düşmüşken çekeyim istedim. Arkada böyle kıpkırmızı ışıklarıyla gayet güzel gözüküyor. Ama tabii şu an burası bayağı loş. Yani çok ışık yok. iPhone'un da kamerasıyla ben muhtemelen böyle leş gibi <laughs> çıkıyorumdur. Neyse, şurası birazcık daha aydınlık. Ya kokoreç arıyorum. Ee, akşam yemeğini henüz yemedim. Bunların Palermo'da kokoreç meşhurmuş. Kendi özel bir kuzu kokoreçleri varmış. Rastlayamadım. Sokak satıcılarına satıyorlarmış. O yüzden daha yemedim akşam yemeğini. Onu arıyorum. Gözlerim böyle fıldır fıldır şu an kokoreç arıyor. Bulursam yiyeceğim. Dün gündüz geldiğim pazar yerine geldim. Yani aradığım şeyi burada da bulamazsam daha hiçbir yerde bulamam herhalde. Netice itibariyle leş gibi yer. Burada olmayacak da nerede olacak?
Ya gelmesi o kadar uzun sürdü ki bekle bekle bekle. Bir ara artık ümidimi kaybediyorum. Herhalde gelmeyecek falan diyordum. Bütün hevesim kaçtı anasını satayım. Neyse göreceğiz şimdi. Bakalım bizimkinden daha mı lezzetli, ne kadar farklı tadacağız. Bizim kendi kokoreçimiz daha güzel ya. Gerçekten. Böyle bir şey geldi. Aa, İçinden soğan çıktı bu arada. Taze soğan var içinde. Bizim kokoreç daha güzel ya. Böyle kekikli, bol baharatlı, pul biberli falan. Yani kötü değil ama hani lezzet olarak karşılaştırdığımda bizim kendi kokoreçimiz buna on basar. Şimdi de makarnanın tadına bakalım. Bunu çok merak ediyorum hakikaten. Mürekkep balıklı makarna söyledim. Simsiyah bir rengi var. Oha çok sıcak lan, dumanı tutuyor bunun. Oha. Bir tadalım bakalım. Bu güzel işte. Hakikaten değişik. Böyle farklı şeyler yemeyi çok seviyorum ya. Mürekkep balığı. Bir daha nerede göreceğim? Anasını satayım. Mürekkep balıklı makarna. Gelmişken deneyeceksin. Vallahi çok güzel yedim. Bana afiyet olsun. Şimdi artık hostelime geri dönme vakti. Gerçi saat şu an çok geç değil. dokuz buçuk falan ama sabah beşte kalkacağım yarın. Uçağım saat yedide Roma'ya. Roma'dan da işte on bir buçuk gibi İstanbul'a gideceğim.
Bu seyahatim de burada sona eriyor. Sicilya seyahatimin en güzel şehri, en güzel kısmı son durağım Palermo'ydu. Gerçekten Palermo on numara beş yıldız bir şehirmiş. Bana verdikleri için buradan Palermo'ya <laughs> çok teşekkür ediyorum. Çok güzel saatler geçirdim. Çok keyifliydi, çok eğlenceliydi. Ve bu vlogu da artık tam olarak burada bitireyim istiyorum. Otobüsümü beklerken. Daha gelmedi. Otobüsü kaçırmam lazım bir yandan da. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da artık unutmazsınız diye ümit ediyorum. Eğer <laughs> beğendiyseniz ve ilk defa bana rastlıyorsanız. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.